Balıkesir Sebze ve Meyveciler Esnaf Odası Başkanı Ayhan Baydan, soğan fiyatları geçen senede olduğu gibi bu senede biraz yükseldi fakat bu yükseliş tabii ki baştan kaynaklanıyor. Karaca dediğimiz soğanın tohumu veya barut dediğimiz soğanın asıl yetişmesinde en büyük etken olan soğan tohumunun kilosu Karacabey, Eskişehir ve Polatlı'da 250 bin lira civarında. Fiyatların yüksek olması da buna bağlı. Tohum fiyatları yüksek olunca ekim azalıyor. Ekim azalınca da arz ve talebe göre biraz fiyatlar yüksek dedi.
Ankara ve Eskişehir'de soğan fiyatları 1,5 ile 2 lira arası toptan satılıyor. Tabii ki Balıkesir pazarına gelinceye kadar bir maliyet var, yükseliş var. Bundan dolayı 2,5 lira, 2 lira, 3 lira civarında son bulacağını duyuyorum. Bu da son zaten 2 aya tekabül eder. 2 ay sonra yenisi çıkar. Yeniden fiyatlar geri düşer diye düşünüyorum.
Baydan, sarımsak fiyatlarındaki yükseliş içinse mevsim normallerinden dolayı ekim süreci geldi, sarımsakların içleri boşalmaya başladı. Bu nedenle Balıkesir'de sarımsak kalmadı. Şu anda Kastamonu'ya endeksliyiz. Kastamonu'dan gelen sarımsakta yine arz ve talep üzerine fiyatlar biraz yüksek. Ama her yıl mevsim sonuna doğru zaten fiyatlar yükseliyor. Bu yıl biraz daha yükseldi dedi. Baydan, Çin'den ithal edilecek sarımsak içinse şunları söyledi.
Fiyat düşüşünde etkili olacağını zannetmiyorum. Çünkü oradan da herhalde bedava gelmiyor. Evet. Yine oranın da mevsim şartlarına göre bizim Türkiye genelindeki sarımsakların işleri boşalmaya başladığı an devreye Çin'den gelen sarımsaklar giriyor. Bu da zaten üçlü, dörtlü, beşli paketler halinde geliyor. Ama onun fiyatı da gene 8-10 lira civarında olması büyük bir ihtimal.